Öncelikle bütün arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Euroleague Media Day'deyiz ve e, Türk kamuoyunun ve Avrupa kamuoyunun e, hiçbir şekilde tasvip etmediği bir üslupla e, bana yöneltilen bir suçlamaya karşı e, herhangi bir cevap vermeyeceğim. E, lütfen Euroleague'le ilgili e, sorularınızı alayım ben. Şimdi tabii e, Larkin biliyorsunuz e, geçtiğimiz yıl e, Türk e, pasaportu aldı.
Genel olarak ne
E, hem Türk halkının hem de e, Cumhurbaşkanımızın, e, Sayın Bakanımızın da e, yoğun e, ilgisi ve bizzat katılımlarıyla. E, ancak daha sonra pandemi sebebiyle e, olimpiyat elemeleri e, ertelendiği için e, milli takımımızda yer alamadı. E, keza milli takımımızda olimpiyat elemelerinde e, oynamak üzere zaten e, Türk vatandaşı olmuştu. E, şimdi tabii bu, bu durumda e, sezon başlarken e, çok önceden yapılan e, yönetmelikler gereği işte milli takımda maç oynamadığı için e, Larkin e, oynayamıyor şu anda. Türk statüsünde oynayamıyor. E, yabancı statüsünde sezona başlarsa da ondan sonra e, sezon içerisinde e, milli maç olup olmayacağı da henüz e, net e, belli değil. E, tekrardan Türk statüsüne geçemiyor. E, tabii ki bu süreçte Larkin'in Türk olma sürecinde e, bir takım e, maddi fedakarlıklar yapılması gerekiyordu. E, daha fazla sayıda Larkin e, Türkiye'de maç oynayacağı için, milli takımda ekstra oynayacağı için bütün bu fedakarlıkları da e, Anadolu Efes e, Spor Kulübü yaptı. E, o açıdan ben e, pandemi sebebiyle e, tüm dünyada oluşan, hatta Türkiye'de oluşan, yani Türkiye liglerinin e, lider olduğumuz bir durumda dahi e, yok sayılmasına neden olan e, bir ortamda e, bu yönetmeliğinde yok sayılıp e, Larkin e, Türk olduğu için ve Türk milli takımında e, oynayacağı için sezona e, diğer Türk oyuncular gibi veyahut da daha önceden devşirme olmuş olan e, Türk oyuncular gibi e, başlatılmasını bekliyorum. Bu konuda Federasyon Yönetim Kurulu'nun e, alacağı kararı da e, merakla e, bekliyoruz. Valla şimdi N B A'deki bubble sistemi biliyorsunuz e, sezonu sonlandırmak için e, yapıldı ve gayet de başarılı oldu. Ama e, artık o tren kaçtı. Yani o treni hem e, Euroleague hem de e, Türkiye Basketbol Federasyonu kaçırdı. E, şimdi e, yeni sezon N B A'de yeniden bubble'la mı başlayacak? Açıkçası bunu sanmıyorum ben, tahmin etmiyorum. E, futbolda e, Avrupa Kupaları, UEFA Avrupa Ligi, UEFA Şampiyonlar Ligi eleme maçları başladı. E, maçlar oynanmaya başladı. E, tüm dünyada e, uluslararası tenis müsabakaları yapılmaya başladı. Fransa bisiklet turu başladı. E, A T P tenis turnuvaları e, başladı. E, Formula bir yarışları yapılıyor. E, onun için yani ben artık herhangi bir e, E, bubble sisteminin uygulanacağını zannetmiyorum. Zaten siz yani sezonu sonlandırmak için bir bubble e, yapılamadı da <laughs> koskoca bir sezonun tamamının nasıl <laughs> bir bubble'a sığdırılacağını ben tahmin etmiyorum. E, benim almış olduğum, daha doğrusu Euroleague'in yayınlamış olduğu e, protokolde e, maçların e, lig usulü e, bazı ülkelerde e, seyircisiz olarak, e, bazı ülkelerde ise seyircili olarak, zaten izlediğiniz e, Euroleague hazırlık turnuvası Kaunas'ta örneğin e, üç dört bin seyirciyle oynandı. Valencia'da bir miktar gene Euroleague turnuvasında seyirci olduğunu gördük. Bu hafta sonu İtalya'da Süper Kupa maçları seyircili olarak bir kısım yüzde otuz seyircili olarak oynanacak. Ee, onun için e, yani ben yeniden bir bubble e, sezon başında olacağını sanmıyorum. O fırsatı bence e, hem Euroleague hem de Türkiye Basketbol Ligi e, kaçırdı. Şimdi biz e, tabii ki geçen yılın e, lideri olarak ve bütün bir sezonu e, çok iyi basketbol oynayarak üst üste e, galibiyet rekorları kıran e, bir takımı aynen koruduğumuz için sezona iddialı başlıyoruz. Ama tabii şu bir gerçek ki e, bu dönemde kadrolarında revizyon yapan, e, çok e, önemli transferler yapan takımlar oldu. Bunlardan bir tanesi işte C S K A Moskova. Çok önemli transferler yaptı. Milutinov gibi, e, Shengelia gibi çok önemli oyuncuları aldı. E, Cly- Will Clyburn e, uzun bir sakatlıktan sonra geçen sene oynamıyordu. Bu sene yeniden oynamaya başladı. Armani Milano flash transferler yaptı. Real Madrid, Barcelona gene e, aynı seviyede. Maccabi. E, o açıdan ben e, Euroleague'e başlayan e, on sekiz takımdan en az e, on on ikisinin e, sezona bizim gibi e, Final Four ve şampiyonluk hedefiyle başladığını düşünüyorum. Ki e, Torino kulübüyle ilgili olan kısım e, tamamen benim özel e, iş yaşantımla ilgili bir bölüm. Onun için e, Anadolu Efes'in e, Euroleague Media Day'inde e, bu konuya girmek istemiyorum. Zaten sezon içerisinde de e, bu konuyla e, herhangi bir e, katılımım olmayacak. Bu sadece bir e, iş, business anlaşmasıydı. E, sezon içerisinde e, benim e, tüm e, konsantrasyonum, tüm mesaim Anadolu Efes basketbol takımıyla alakalı olacak. E, C S K Başkanı Vatutin'in e, söylediği, e, vermiş olduğu demece katılıyorum ben de. E, Euroleague geçen sene maalesef e, büyük bir talihsizlik yaşadı ve bana göre e, Euroleague yöneticileri de e, cancel kararını verenler de bu karardan aslında e, çok da mutlu olmadıklarını ben sanıyorum. Her ne kadar kararların tabii ki e, arkasında dursalar da e, O açıdan e, büyük bir fırsatı kaçırdığını ben düşünüyorum e, Euroleague'in. Onun için e, bu sezonu e, mutlaka e, her fırsatta oynatmak durumunda. Bu bir gerçek. E, sonuçta e, anlaşılmayan konu şu, biraz önce bahsettim. E, Avrupa'nın artık e, tüm büyük spor organizasyonları başladı zaten. Temmuz ayından beri e, yapılıyor. E, Euroleague geçtiğimiz sezonu sonlandıramadı. Bu sezonu da başlatıp oynatamazsa o zaman Euroleague'in artık e, bir inandırıcılığı kalmaz. Euroleague'in tüm dünyada çok ciddi bir izleyici kitlesi var. E, Türkiye'de de özellikle çok ciddi bir izleyici kitlesi var. O zaman güvenilirliğini yitirir. E, o açıdan e, mutlak surette e, bu ligi e, oynatıp e, sonlandırmak durumunda olduğunu e, bence e, Euroleague yöneticileri de anladığını ben düşünüyorum. Evet, işin en kolay yönü tabii ki e, aynı basketbolumuzu. Çünkü geçen sene Euroleague'de çok ciddi bir üstünlük e, sağlamıştık. Aynı basketbolumuzu, aynı heyecanı e, yeniden yakalamaya çalışacağız. E, taraftarımızın e, olmayacak olması ve ilk başlangıçta tabii ki Euroleague'in e, birçok yerde seyircisiz oynanacak olması bir dezavantaj. E, bunun dışında e, hemen Euroleague başlar başlamaz belki aynı ritmi bulamayabiliriz de keza e, iyi bir hazırlık dönemi geçirdiğimizi söyleyemem. E, maalesef geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu sezon e, çok ciddi e, hazırlık maçları, hazırlık turnuvaları e, oynayamadık biz. Ama diğer takımlara baktığımız zaman e, işte İtalya'da, İspanya'da, e, Fransa'da, e, Rusya'da çok ciddi hazırlık maçlarının, turnuvaların e, firesiz bir şekilde, gayet ciddi bir şekilde oynandığını görüyoruz. E, maalesef ülkemizde bunu biz e, gerçekleştiremedik. Bu da bizim sezon başı hazırlıklarımıza biraz e, darbe vurdu. Onun için biz e, Euroleague başladıktan sonra orada e, ritim bulmaya çalışacağız. E, tabii ki artık e, herkes bizi çok iyi tanıyor. Bize karşı bir takım önlemler alacak. Biz de sezon içerisinde e, bu önlemlere belki farklı bazı cevaplar verebiliriz. Bunun da e, bir takım şeylerini yapıyoruz. Bazı e, çalışmalarını yapıyoruz. E, Merter'den ayrılırken tabii ki çok duygusal bir süreçti bizim için. Çünkü Merter Türk basketboluna e, sayısız yıldızlar yetiştirmiş. E, çok büyük emek sarf etmiş. E, işte idarecilerin e, rahmetli işte Çetin Çeki, e, Özcan Mutlugil, Umur Ünsal gibi e, Türk sporunun, Türk basketbolunun e, çok önemli yöneticileri, işte rahmetli e, hocam Aydan Siyavuş gibi e, ve gene işte birlikte uzun yıllar çalıştığım e, Benim kendime idol olarak kabul ettiğim Aydın Örs gibi hocaların e, ve daha neredeyse Türk basketbolunda e, varım diyen herkesin e, tozunu yuttuğu bir salondu Merter. E, onun için tabii ki e, ayrılmak oradan kolay olmadı e, ama e, kendimize e, sığınacak bir e, yuva bulduk biliyorsunuz. Çok da güzel bir tesis. E, üç yıllığına e, burayı kiraladık. Ama tabii gönül istiyor ki e, bu konuda ciddi girişimlerimiz de olmuştu. E, Spor Bakanlığımızdan, e, Sayın Bakanımızın e, ciddi anlamda buna e, destek verdiğini ve ilgilendiğini biliyoruz. Araya pandemi süreci girdi ama e, yakın zamanda belki bize tahsis edilecek olan e, bir araziyle e, kendi antrenman tesislerimizi de yapmak istiyoruz. Keza hepinizin bildiği gibi Anadolu Efes sadece basketbol A takımıyla değil, e, Türkiye'de bir e, sporcu fabrikası, oyuncu fabrikası ve e, bunu da yıllarca e, devam ettirmek istiyoruz. Evet, biz e, duygusal anlamda yarım bırakmak zorunda e, kaldığımız e, bir sezonu aynı kadroyla e, tamamlayıp e, bu sezon sıfırdan başlayarak e, sonuçlandırmak istiyoruz bu hikayeyi. E, bu işin duygusal tarafı, işin mantık tarafındaysa e, kimyayı bozmamak e, en önemli sebebimizdi bu. Evet, bu konuda e, çok düşündük. Tabii ki e, bir takım revizyonlar, bir takım değişiklikler yapabilirdik ama makine düzeni içerisinde e, iki yıldır onunla oynamaya alışmış bir kadroyu e, bozmak istemedik. E, o açıdan da e, herhangi bir e, oyuncu transferine gitmedik. Sadece iki tane genç oyuncumuzu e, kiraya verdik, tecrübe kazansınlar diye Ömercan ve Mustafa Kurtuldum. E, keza yine bizim altyapımızdan yetişip N C A A'lerde dört yılını geçiren e, Erten Gazi'yi de e, o e, göreve getirdik. Yani bu iki genç oyuncumuzun yerine aldık ve bu şekilde devam edeceğiz. Bir tek Alec Peters e, konusunda e, Alec Peters'la devam edemedik. Çünkü e, Chris Singleton ve Adrian Moerman'ın da iyileşmesiyle birlikte o mevkide iki yabancı oyuncumuz zaten e, sözleşmeli oyuncumuz e, olduğu için e, ayrıca Yiğitcan e, Saybir'de e, o bölgede Türk oyuncumuz olduğu için e, orada bir fazlalık e, oluşuyordu. Onun için orada e, maalesef Alec Peters'tan e, çıkmak zorunda kaldık. O da biliyorsunuz e, Baskonia'yla anlaştı.